Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 13 Şubat 2024 Salı gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka kanalımıza abone olmalı, videolarımızı beğenmelisiniz. Biz de sizlere güncel olarak hemen altın fiyatlarını en ince ayrıntısına kadar aktaralım. Tabii ki serbest piyasa fiyatlarını söylüyoruz. Kuyumcularda, bankalarda bu fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Bunu sizlere aktaralım. Şu anlık altın fiyatlarında yükselişte değil, düşüşte değil, ortalama bir seviyedeyiz. Gram altın biliyorsunuz ülkemizde dolar kuru artıyor. Hatta bugünlerde yeni rekorlarını kırdı. 31 liraya doğru gidiyor. Dolar kuru arttığı için ons altın düşse bile altın fiyatlarında herhangi bir düşüş meydana gelmiyor. Gram altın alış fiyatı 1995 lira, satış fiyatı 1996 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 3231 lira, satış fiyatı 3286 lira. Yarım altın alış fiyatı 6463 lira, satış fiyatı 6582 lira. Tam altın alış fiyatı 12.886 lira, satış fiyatı 13.106 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 13.185 lira, satış fiyatı 13.425 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 1173 lira, satış fiyatı 1174 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 1502 lira, satış fiyatı 1503 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 1815 lira, satış fiyatı 1877 lira. Reşat altın alış fiyatı 13.265 lira, satış fiyatı 13.485 lira. Ata altın alış fiyatı 13.190 lira, satış fiyatı 13.429 lira. Gram altın alış fiyatı 32.018 lira, satış fiyatı 32.643 lira. Beşli altın yani beşli bir yerde alış fiyatı 66.329 lira, satış fiyatı 67.916 lira. Ons altın alış fiyatı 2024 dolar, satış fiyatı 2025 dolar. Gümüş alış fiyatı 22 lira 27 kuruş, satış fiyatı 22 lira 30 kuruş. Hamit altın alış fiyatı 13.166 lira, satış fiyatı 13.583 lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte 13 Şubat 2024 Salı gününün güncel altın fiyatlarına baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.